Sayın Cumhurbaşkanımız geçen ay gelmişti. Şeydeydi. Ee, şimdi gene gelecek. Yarın bir toplantılaşacağız. Şimdi neden? Çünkü bunu bir test olarak. Veriler kusura bakmasın Bursa'da çok yanlış seçimler yok. Seçim demeyeyim, tercihler yok.
Aday tercihleri.
Şimdi, şimdi o aday tercihlerinin şimdi çoğu şunu arıyor. Kaybedersek tahtayı ceza tahtasına kimi yazacağız? Yani Osman'ı mı yazacağız, Erdinç'i mi yazacağız, suçlu olarak kimi ilan edeceğiz? Ya önce bunun kavgasını yapın da şimdi birbirinizden korkmayın. Bu iktidar içinde geçerli, muhalefet içinde geçerli. İktidar e, ama e, mesela Mustafa Kemal Paşa e, bence doğru bir e, tercih olmadı. Cumhur İttifakı açısından söylüyorum. Mustafa Kemal Paşa'yı geçen seçimlerde tırnak ucuyla aldı AK Parti.
Evet, Mehmet Kanar ucu ucuna kazanmıştı.
Evet. Yani tırnak ucuyla kazandı. Şükrü Bakan'ın değil.
Evet, Şükrü Erdem.
Şükrü Erdem'in elinden. Şimdi Şükrü Erdem'i gene koydular ve bu, bu sefer kimlik yani M H P anlaştı. Tanımıyorum. Mutlaka şeydir ama yani sandıkta karşılığı olup olmayacağını göreceğiz.
Çok karşılığı var. Spor Bakanlığı yapmış. Özellikle çok karşılığı var.
Yok, Şükrü Hoca'nın, Şükrü Bakan'ın olduğunu biliyorum. Ben e, Cumhur İttifakı'nın adayını adayının onun karşısında zayıf olduğunu düşünüyorum.
Adem'de gelince evet biraz daha zayıf. Burada da dediğine katılıyorum. Partilerin seçim stratejilerinde, aday tercihlerinde hatalarını seçim sandığında görecekler.
E, görecekler mesela, mesela dağ bölgesi, yani örnek vereyim.
Ama geç olacak.
Dağ bölgesinde e, ben çok ilgi alanı, çok seviyorum. Yani Bursa'da, yani hafta sonlarında bu araları bir kez işte Harmançık, Büyük Orhan gezerim. Yani şey, şehrimi seviyorum. Dağ bölgesinde daha önce hani e, değişmiyor. Kimi koysan koy, e, yeter ki bayrağı AK Parti olsun çıkıyor.
Evet.
Şimdi mesela e, Keles'te e, Mehmet e, Hoca'nın e, değişmesi gerekiyordu. E, değişti. Ama gelen geleni bünyeye istemiyor.
Evet.
Yani o, o gene orada AK Parti alır ama sıkıntılı alacağını söyleyebilirim. Şeyde e, aynı şekilde büyük oranda bir tercih şartı. Büyük oranda da aynı şekilde bir şey yaşandı ve zannediyorum yeniden Refah'a geçti eski başkanın orada.
Evet.
Bu da bir yani onun alacağı
Önder Tanır, evet.
yok.
Kestir.
Kesti. Oraya geleceğim. Büyük orandan bahsediyorum. E, Keles'ten bahsetmiştim. Büyük orandan bahsediyorum. Yani orada da mesela Orhaneli'nde de böyle bir takım kıpraşmalar oldu.
Yani e, daha önce or- oranın çatlak sesi hiç gelmezdi. Yani bu büyük şehirdeki oranlara yansır diye düşünüyorum. Kestel'de Önder Tanır e, tercih edilmedi. Önder Tanır'ın yerine biri kondu. Bu sefer Önder Tanır gitti. Refah, yeniden Refah'tan aday biri kondu ve çok büyük ilgi olduğu bilgisi.
Kestel'de Ferhat Erol aday gösterilmiş.
Ferhat Erol'un işi var ama orada da Önder Tanır'ın çok güçlü olduğu söyleniyor. Yani yeniden Refah.
Yaptıklarıyla yapacaklarıyla.
Yani bir, or, oranın insanı bilir. Ben şimdi Önder Tanır'ın ne kadar başarılı olduğunu or, oranın insanı takdir eder. Yani yaşayanlar.
Çok çalışkan. Biz Bursa'da ilk ayak tenisi turnuvasını Önder Tanır Kestel'de yaptık. Çok etkili oldu.
Yani buna buna karşı yani AK Parti üzerinden okuyorum. Şey, şeye merkeze de geçeceğim. Ee, Orhan Gazi de e, kıl payıydı. İznik de kıl payıydı. Ee, şeyde güçlü bir İYİ Parti adayı vardı. Kemal Karacabey'de.